Tüm güzellikleri çevresinde toplamış, tüm doğaya geçit olmuş, kötü olan ne varsa kale gibi siper olmuş yıllarca. Halkı için, kent için değerli ne varsa yeniden filizlenmenin zamanı geldi. Geçitkale'de eskiyen ne varsa bizimle eskimeyen olacak. Geçitkale'de eksik ne kalmışsa bizimle tam olacak. Seninle eksiksiz bir Geçitkale olacaktır. Yaşayan kent, yaşanacak kent Geçitkale. Kent olma yolunda ettiğimiz yemin ve vermiş olduğumuz söz üzerine kentimizin her noktasına, her mahallesine tasarlamış olduğumuz projeleri halkımızın da fikrini alarak kent olma yolunda çalışmalarımıza zaman kaybetmeden hep birlikte başlayacağız. Tüm dere yataklarımızın ıslah edilmesi ve yayalaştırılıp halkımızın kullanabileceği şekle getireceğiz.
Kent merkezimizde açık hava konserleri, tiyatro ve festival alanı tasarım projesini hemen başlatıp iki bin on beş Geçitkale Festivali'nin organizasyonunu planlamaya hep birlikte başlayacağız. Tüm çocuk parklarımızı çağdaş, güvenilir bir şekle sokup çocuklarımızın güvenilir, sağlıklı koşullarda kullanması sağlanacaktır. Tarihi Geçitkale Sineması, sosyal kültürel faaliyetlerin yapıldığı kültür merkezi olarak tasarlanacaktır. Tarihi Geçitkale Bandabulyası'nı tekrardan, yeniden canlandırıp tüm beldemizin faydalanacağı bir şekle getireceğiz. Geçitkale Belediye Düğün Salonu'nun tadilatı ve araç parkı düzenlemesinin yapılması, Geçitkale'nin merkezine gelen Çınarlı Kavşağı, Kuzey Yolu'nun yürüyüş, bisiklet ve araç girişine açılacaktır. Geçitkale merkezinde belediye dükkanlarının üzerine çok maksatlı salon inşa edilecektir. Tüm sosyal konut arsaların altyapılarının tasarlanması ve geleceğimiz gençlerimize sunulması, Geçitkale ve beldesine master plan yapıp, master plan çerçevesinde sanayi sitesi, istihdam yaratacak kamu ve kurum projeleri yapıp, bölgedeki işsizliğe büyük ölçüde çözüm bulunacaktır. Halkımıza yaklaştığımız her adım bizi daha ileriye götürür. Geçitkale çöplüğünde artık duman yükselmeyecek ve tüm çöpler gömülerek imha edilecektir. Artık hedef marka olmak, örnek olmak.
Geçitkale'nin kuzeyine yeni toplu konut projeleri tüm belde halkına açılacaktır. Mutlu Mesarya, mutlu belde.